Normhaber.com'dan merhaba. Günün öne çıkan gelişmelerine derinlemesine baktığımız editörle karşınızdayız. Kahramanmaraş merkezli deprem felaketinin üzerinden 23 gün geçti. Deprem bölgesinde yaralar elbette hala çok taze. Türkiye bir yandan bu yaraları sarmaya çalışırken bir yandan deprem bölgesinde yapılacak çalışmalarla birlikte kentsel dönüşümü ve yaklaşan seçimi konuşuyor. Bu konular Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da gündemindeydi bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim için tarih verdi, deprem bölgesinde yapılacak çalışmaları anlattı ve son olarak da sözü kentsel dönüşüme getirdi. Bir özet dinleyelim.
Ve hükümetin de yıkıntılar altında kalmasını adeta ellerini ovuşturarak beklediğini biliyoruz. Bütün bu vaveylayı koparanlar, bu sirk cambazları, bu felaket tellalları acaba bölgeye bugüne kadar kaç kere gittiler? Şunu iyi bilin ki bu millet inşallah vakit geliyor 14 Mayıs'ta gereğini yapacaktır. Ve asla bu tür kuru sıkı atanlara da prim vermeyecektir. Eksiklerimizi söylemek, helallik istemek bizim zafiyetimiz değil. Milletimizle aramızdaki samimi muhabbetin ifadesidir. Söylenen her şeyi, takınılan her tutumu, oluşturulmak istenen her algıyı şimdilik rahatsız oluyorlar gerçi ama söyleyeceğim, not ediyoruz. Vakti gelince bu notları açıklayacağız. Güncel tespitlere göre deprem bölgesinde 392.350 konut ve 75.681 köy evinden oluşan toplam 468.031 hane inşa etmeyi planlıyoruz. Yeni yerleşimleri zemin artı 3 veya 4 katı geçmeyen binalarda 3 oda bir salon evlerle kuruyoruz. Artık hiçbir şekilde yatay ve bölgenin kültürüne uygun özgün mimariden taviz vermeyeceğiz.
Hem felaket öncesi hazırlıkları hem de felaket sonrası ortaya çıkacak maddi manevi mağduriyetleri vatandaş merkezli bir anlayışla yürütmemizi sağlayacak yeni bir vizyona ihtiyacımız var. İstanbul başta olmak üzere ülke genelindeki kentsel dönüşüm çalışmalarını bir an önce bitirecek yeni bir çalışma yöntemi geliştireceğiz. Artık öyle ideolojik sapkınlıkların, bireysel hırsların, kurumsal taassupların, siyasi sabotajların önüne geçemeyeceği bir kentsel dönüşüm süreciyle bu işi süratle bitireceğiz.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Adalet ve Kalkınma Partisi grup toplantısında yaptığı açıklamalar böyleydi. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birkaç gün önce incelemelerde, temaslarda bulunduğu ve helallik istediği felaket bölgelerinden Adıyaman'a döneceğiz. Gazeteci İbrahim Aslan yayınımızda. İbrahim Aslan merhaba bir kez daha.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Sizinle depremin ilk günlerinde yaptığımız yayınlardan birinde şöyle bir ifade kullanmıştınız. Depremden Kahramanmaraş ve Hatay'dan sonra belki en çok etkilenen şehir Adıyaman, ancak bu gerçek bir türlü görülmedi, görülemiyor demiştiniz. Çok çarpıcı bir ifadeydi bana göre. Depremin üzerinden 23 gün geçti bugün. Son durum nedir? Neler aktaracaksınız Adıyaman'a dair bize?
Yani dediğimin aynısı geçerli halen. Biz o günü de söyledik, bugün de söylüyoruz. Devlet, hükümet, yetkililer Adıyaman'ı 6. güne kadar görmedi. 4. güne kadar da bize ekipman, teknik hiçbir şey gönderilmedi. 4. gün gönderildi ve yıkımda da şu anda Hatay'dan sonra en çok yıkım olan il durumundayız. Yani biz o zaman Maraş'ta demiştik ama Maraş'tan daha fazla Adıyaman'da yıkım var şu anda. Yani halen enkazlarımız duruyor. Halen hiçbir şey yapılmıyor. İnsanların da %70'i Adıyaman'ı terk etti şu anda.
Peki %70 terk etti. Hangi şehirlere gittiler bu insanlar ağırlıklı olarak, yani Mersin gibi, Adana gibi bölge illere mi yoksa Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlere mi?
Yani hepsi kendi akrabalarının olduğu illere gitti ama ağırlıklı Mersin bölgeleridir, İstanbul'dur, Ankara'dır. Onun dışında da tanıdığı varsa yani bu Bursa'da olur, Eskişehir'de olur. Sonuçta Türkiye'nin 81 ilinde birinci derece akrabaları olan herkes kendi akrabalarının yanına gitti. Ama ağırlıklı Mersin, Ankara, İstanbul tarafına gidildi.
Evet. Peki Adıyaman merkeze dönersek şu an itibariyle çadır kentler var mı? Konteyner kentler kuruldu mu? Kuruluyor mu? Ona ilişkin gözlemleriniz nelerdir?
Şimdi çadır kentler kuruluyor. Ama sorun şu, kurulan çadır kentlerde veya konteynerlerin içerisinde banyo, WC yok. Şimdi insanlar askeriyedeki gibi normal çadırlar kuruluyor ya da konteynerler kuruluyor. Duşu, lavabosu ortak kullanılıyor. İnsanlar bu şekil yaşayamaz. Yani şu anda kalanlar bile mecburiyetten kalıyor. Gidebilecek bir yer bulursa onlar da gider. Yani kurulan çadır kentlerde veya konteynerlerde şunu yapılması gerekiyor. O konteynerlerin veya çadırların içerisine hepsine ayrı ayrı lavabolarının olması gerekiyor. Ama şu anda gelenlerin %80'inde yok.
Evet. Yani anlaşıldığı kadarıyla bu da çok önemli bir hijyen ve dolayısıyla sağlık problemine yol açabilir.
Yani zaten Adıyaman merkezde, Gölbaşı'nda 23 gündür su yok. İnsanlar lavabo ihtiyacını bile karşılayamayacak durumdalar. Artık biz duşu, banyoyu söylemiyoruz bile.
Hı hı. Peki sağlık hizmetleri konusunda nasıl bir manzara var?
Sağlık konusunda seyyar hastaneler var ama normal sağlık çok iyi mi? Değil. Çünkü hastanemiz de biraz hasar gördü. O da tadilatta. Yani o çok çok iyi değil.
Hı hı. Peki şunu da sormak isterim. Merkezi hükümet yaraların çok kısa sürede sarılacağını, özellikle yıkılan binaların yerine bir yıl gibi bir sürede yeni konutlar inşa edileceğini açıklıyor neredeyse ilk günden beri. Bu açıklamalar depremzedelerde nasıl bir karşılık buluyor? Sizin gözleminiz nedir?
Yani bize göre çok fazla bir karşılık şu anda görmüyor. Nedeni şu, hala insanlar enkazları duruyor. Binalar yıkılmış, insanların verilecek evin karşılığında iş yerleri gitti, işletmeleri gitti. Şimdi bununla ilgili bir çalışma yok. Yani Adıyaman'ı dağ tarafına yapmayı düşünüyorlar. Merkez komple yıkılacak gibi. Şimdi merkez yıkıldığında 25 bin tane dairenin bulunduğu bir yerde bir Adıyaman'ı siz sığdıramazsınız. Yani sığdırmaya çalışsanız binlerce insan, on binlerce insanın işletmeleri vardı. Bunlar hepsi gitti. Bununla ilgili bir çalışma yok. Bununla ilgili bir önümüze koyulan alternatif yok. Yani o yüzden ne dersek şu an için boş.
Evet. Peki değerli meslektaşım, son olarak şunu da sormak isterim. Adıyaman'da gazeteciler nasıl yürütüyorlar, yürütebiliyorlar mı çalışmalarını? Deprem şehitleri arasına giren gazeteciler de var Adıyaman'da bildiğim kadarıyla. Bu konuya ilişkin neler söylersiniz?
Yani depremde toplam 25-26 civarı gazeteci vefat etti. Bunun yarısı Adıyaman'dandı. 13 gazeteci meslektaşımız Adıyaman'dandı. Adıyaman'da bizde uyduda yayın yapan bir televizyon vardı. Binamız da hasar görmüştü, yıkılmıştı. Biz şu anda bir çadır kurduk. Geçen haftadan beri 8 gündür çadırda yayını başlattık. 3 tane günlük gazete vardı. Yine biri bizdeydi. Bizim Mersin'de de kendi yerimiz var. Şu anda Mersin'den hazırlanıyor gazete ama Adıyaman'da yayın yapan gazeteler ve diğer kurumların hiçbiri çalışmıyor. Çünkü binaların hepsi hasarlı gitti.
Hı hı. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz yayına katılımınızdan dolayı, kolaylıklar diliyoruz size.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, gazeteci meslektaşımız İbrahim Aslan'a bağlandık. Bize Adıyaman'daki son durumu anlattı, gözlemlerini anlattı. Maalesef verdiği haberler iç açıcı haberler değildi. Ama biz deprem haberlerine Hatay'dan gelen biraz olsun içimizi ısıtan bir görüntüyle nokta koyalım istiyoruz. Antakya'dan gelen güzel bir görüntü, güzel bir haberdi. Evet, görüntüler Hatay'ın Antakya ilçesinden. Antakya'da depremden tam 23 gün sonra enkazdan Alex adlı bir köpek canlı çıkarıldı. Deprem felaketinin ardından Hatay'a giden Konya Seydişehir Belediyesi ekipleri Antakya ilçesi Akcurun mahallesindeki bir enkazda dün köpek sesi duyunca çalışmaya başladı ve Alex depremin 23. gününde enkazdan işte böyle kurtarıldı. Hayvan Hakları Federasyonu üyelerine teslim edildi Alex ve Antakya'da tedaviye alındı. Köpeğin sahibi Murat Arıcı da son derece mutluydu ve ekiplere teşekkür etti.
Ve uzun süredir sabırsızlıkla beklenen EYT düzenlemesi Meclis Genel Kurulu'nda tam 6 saat süren görüşmelerin ardından kabul edildi. EYT yasası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayından sonra resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girecek ve çok sayıda kişi emeklilik hakkına kavuşmuş olacak. Teklifin yasalaşmasından sonra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den önce bir tweet geldi, arkasından bir açıklama geldi. Bakan Bilgin Twitter mesajında uzun süredir üzerinde çalıştığımız 24 yıllık EYT sorunu artık çözüldü. Emekçilerimize hayırlı olsun dedi. Bilgin bugün yaptığı açıklamada da ilk maaşların Nisan ayından itibaren ödeneceğini söyledi. Hep beraber izleyelim Bakan Bilgin'in o açıklamalarını.
Ama çalışanlarımıza, emeklilerimize, bugün emekli olacaklara, bu süreçte emekli olacaklara hayırlı olsun diyorum.
Bundan sonra süreç nasıl işleyecek efendim? Hani müracaat açısından falan
Resmi gazetede yayınlandıktan sonra müracaat edecekler. Herhangi bir endişeye gerek yok. Panik yapmaya gerek yok. Kimse bir hak kaybına uğramayacak.
maaşlar Nisan'da mı alınıyor efendim?
Tabii yasal süreç öyle başlıyor. Resmi gazetede yayınlandıktan sonraki biliyorsunuz ilk ayın başında maaşlar müracaatlara göre şey yapılıyor. Panik yapmaya gerek yok. E-Devlet üzerinden müracaat edebilirler. Bir sorunla karşılaşırlarsa E-Devlet üzerinden karşılaşmayacaklarını zannediyorum. Bizzat gidip müracaat edebilirler. Dolayısıyla panik yapmaya gerek yok. Bu ay içerisinde, yani Mart ayı içerisinde bu soru,
Değerli basın mensuplarımız, yerlerimizi alırsak toplantı başlamak istiyoruz.
bütün sordukları soruların cevaplarını kurumdan alabilirler.
Efendim bütçeye getireceği ek yük açısından
Sayın Bakanlarımız,
Yok, onların hepsi planlandı. Orada bir sorun yok.
depremden dolayı hani bir aksama olabilir mi diye.
Yok, yok. Onlara yok.
ayaktaki arkadaşlarımız.
Olmaz. Hiçbir şey. Öyle bir sorunumuz yok arkadaşlar.
Bu yasa üzerine bir şeyler söylemek lazım. Bu bir EYT yasası mı yoksa eksik EYT yasası mı? Neden böyle söylüyorum? Hemen anlatayım. 8 Eylül 1999'da emeklilik koşulları değişen insanlar demektir EYT. O tarihten önce bir yaş koşulu vardı. 2, 5000 prim günü koşulu vardı. Şimdi bu yasayla evet yaş koşulu kaldırıldı ama 99'da getirilen kademeli prim sistemine dokunulmadı. İşte bu nedenle yasa eksik. Yasada eksik olan bir başka nokta daha var. O da 3600 prim gün 50-55 yaşla gerçekleşen kısmi emeklilik. Maalesef kısmi emeklilikte de 99'da alınan haklar bu yasayla iade edilmiş değil.
Üstelik her iki konuda da EYT yasa teklifi meclise sunulmadan önce en tepedeki yetkililerden gelen net açıklamalar var. İnsanlar o açıklamalara güvenerek eksik prim günlerini tamamlamak için borçlanma yaptılar. Yani devlete borçlandılar. Kaç kişi biliyor musunuz? Tam 1 milyon 100 bin kişi. Borçlanılan miktar tam 44 milyar lira. Peki bu insanlar devlete bu parayı ödemek için ne yaptılar? Kimi arabasını sattı, kimi eşinden, dostundan borç aldı, kimisi bankadan kredi çekti. Benim hatırladığım bir anne vardı. Örneğin iki evladıyla birlikte geçimini seyyar bir pilav arabasıyla sağlıyordu. O anne bu borçlanma bedelini ödeyebilmek için ekmek teknesini sattı. Ama şimdi emekli olamıyor. Yani kısacası 24 yıllık EYT sorunu çözüldü deniyor ya, bana kalırsa 24 yıllık sorun çözülmüş değil. Üstelik getirilen yasa yeni mağduriyetlere neden oldu. Efendim biz size hakikatleri anlatmaya çalıştık. Tekrar görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.